Merhabalar dostlar, arkadaşlar. 13 Ağustos 2024 seans kapandı. Peki Bahadır Kimya'da ne oldu? Bahadır Kimya'da arkadaşlar şu anda 56 lira 10 kuruştan kapattı hisse arkadaşlar. Peki neydi? Halka arz fiyatı arkadaşlar 50 liradan halka arz oldu ve %10 ilk gün getirisi olarak ceplere girdi. Peki neler oldu arkadaşlar? Toplam şimdi baktığımız zaman bakın iki tane kriteriye bakıyoruz. Tavanı bozup bozmaması ile ilgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar. Toplam halka arz lotunun %10'un arkadaşlar altına düşmemesi. Yani şu anda halka arz lotu 16 milyon lot arkadaşlar ve 44 milyon lot şu anda tavanda bekliyor. Yaklaşık 3 katına yakın arkadaşlar. Gayet de güzel. Biz yaklaşık arkadaşlar 1 milyon 600 bin düşene kadar çok ciddi bir sıkıntı görmüyoruz. 1 milyon 600 bin altına düştüğü zaman tavanda bekleyen lot şakıdanak gider aşağı büyük ihtimalle ama peki ikinci baktığımız neydi arkadaşlar? El değiştiren lot sayısı şu anda %68 nokta arkadaşlar pardon 68.809 lot el değiştirmiş gözüküyor. Bu da %0.43'e tekabül ediyor arkadaşlar. Yani çok cüzi bir oran, gayet de güzel. Yani son halka arzlara göre arkadaşlar gayet de güzel. Yani biraz ne diyelim size, sanki halka arzlarla ilgili arkadaşlar son 2-3 halka arza baktığım zaman iyi bir mesaj veriyorlarmış gibi gözüküyor ki biliyorsunuz DCTR arkadaşlar 5 tavan gitti diye hatırlıyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bakalım toparlayabilecek mi halka arzlar, tekrar eski şaşalı günlerine dönecek mi? Ama şu anda gayet iyi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.